Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hiç merak ettiniz mi, Türkler yüzyıllardır neden bir elmanın peşinden koşuyor? Bu elma sıradan bir meyve değil. Bu, uğruna destanlar yazılan, orduları yürüten, çağlar açıp çağlar kapatan bir efsane, Kızıl Elma. Kızıl Elma, Türk milleti için asla durmayan bir arayışın, hep daha ileriye, daha yükseğe ulaşma idealinin adıdır. Bugün sizlerle Orta Asya'nın engin bozkırlarından başlayıp Avrupa'nın kalbine, oradan da uzay çağına uzanan bu büyük ülkünün izini süreceğiz. Hazırsanız bu efsanevi yolculuğa başlayalım. Peki, bu kavram neden kızıl ve neden elma? İsimdeki her kelimenin derin bir anlamı var. Türk kültüründe kızıl rengi sadece bir renk değildir. Gücü, hakimiyeti, kutsallığı ve ulaşılmak istenen muradı temsil eder. Güneşin batarken aldığı renk gibi hem bir bitişi hem de yeni bir başlangıcı simgeler. Elma ise çok daha ilginç. Eski Roma ve Bizans imparatorları ellerinde tuttukları altın bir küreyle tasvir edilirdi. Bu küre onların dünya üzerindeki hakimiyetini simgeliyordu. İşte Türkler fethetmek istedikleri bu medeniyetlerin hakimiyet sembolü olan altın topu, kendi dillerinde ve kültürlerinde kızıl elma olarak adlandırdılar. Yani kızıl elma aslında fethedilecek toprağın, ele geçirilecek hakimiyetin ta kendisiydi. Kızıl elmanın kökleri Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'ya kadar uzanıyor. Oğuz Türkleri için bu ideal, ilk başlarda kaybedilen toprakları geri almak veya kavimlerine yeni, bereketli yurtlar bulmaktı. Tıpkı Ergenekon destanında olduğu gibi, Demir Dağı eritip sıkıştıkları yerden çıkan Türkler için o anki Kızıl Elma, özgürlüğe ve yeni bir vatana kavuşmaktı. Batıya doğru yapılan büyük göçler sırasında her kazanılan zafer ve ulaşılan her yeni coğrafya bir sonraki hedefin kapısını aralıyordu. Her yeni hedef ise o anki Kızıl Elma oluyordu. Bu, bir nevi hiç bitmeyen bir bayrak yarışıydı. Bir zirveye ulaşıldığında gözler hemen bir sonraki, daha yüksek zirveye çevrilirdi. Kızıl Elma ülküsü, en somut ve en görkemli halini şüphesiz Osmanlı İmparatorluğu döneminde aldı. Artık bu kavram, göçebe bir kavmin yurt arayışından çıkıp bir cihan imparatorluğunun fetih parolasına dönüştü. Yeniçeriler sefere çıkarken dillerinden düşürmedikleri "Padişahım, biz Kızıl Elma'ya gidiyoruz" nidasıyla yürürlerdi. Peki, bu dönemde Kızıl Elma neresiydi? Fetihten önce hedef, Doğu Roma İmparatorluğu'nun 1000 yıllık başkenti, peygamber müjdesine nail olmuş İstanbul'du. Hatta bir efsaneye göre Ayasofya'nın kubbesinde yer alan büyük altın top, fethedilmesi gereken o kızıl elmayı temsil ediyordu. Fatih Sultan Mehmet 1453'te İstanbul'u fethederek bu büyük kızıl elmayı kopardı. Ama ne demiştik? Kızıl elmaya ulaşıldığında o daha da ileriye gider. İstanbul'un fethiyle birlikte gözler bu kez batıya çevrildi.
Yeni hedef, Hristiyan dünyasının kalbi, Papa'nın merkezi olan Roma'ydı. Fatih'in İtalya'ya asker çıkarıp Otranto'yu alması, bu hedefin ne kadar ciddi olduğunun bir kanıtıydı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ise Kızıl Elma, Avrupa'nın kapısı sayılan Viyana oldu. Ordular defalarca Viyana kapılarına dayandı. Estergon Kalesi, Budin şehri gibi Orta Avrupa'nın kilit noktaları birer birer fethedildiğinde o anki Kızıl Elma hedefine ulaşılmış oluyordu. Osmanlı için Kızıl Elma sadece toprak kazanmak değil, aynı zamanda nizam-ı alem, yani dünyaya adalet ve düzen getirme idealinin bir parçasıydı. 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarına geldiğimizde, Osmanlı İmparatorluğu zor bir dönemden geçiyordu. Bu süreçte Kızıl Elma kavramı da büyük bir dönüşüm geçirdi. Artık o, fethedilecek somut bir şehir veya coğrafya değildi. Büyük düşünür Ziya Gökalp'in öncülüğünde Kızıl Elma, kültürel ve siyasi bir ülküye, Turan idealine dönüştü. Turan, dünyanın dört bir yanına dağılmış tüm Türk halklarının dil, kültür ve ideal birliği içinde tek bir çatı altında toplanacağı büyük bir ülkeydi. Ziya Gökalp'in o meşhur dizelerinde söylediği gibi, "Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir, Turan." Bu yeni yorumla Kızıl Elma, askeri bir hedeften, milli bilinci ve birliği hedefleyen entelektüel bir rüyaya evrildi. Peki, günümüzün Kızıl Elması nedir? Artık fethedilecek topraklar, kuşatılacak kaleler yok. Ama Kızıl Elma ideali ruhuyla yaşamaya devam ediyor. Bugün Kızıl Elma, ülkemizin milli birliği, bölünmez bütünlüğü, halkımızın huzur ve refah içinde yaşamasıdır. Bilimde, sanatta, sporda en tepeye oynamaktır. Kendi uçağımızı, kendi arabamızı, kendi uydumuzu yapmaktır. Milli teknoloji hamlesiyle savunma sanayinde dışa bağımlılığı bitirip dünyanın en iyileri arasına girmektir. Yani günümüzün Kızıl Elması belirli bir yer değil, bağımsızlık, gelişmişlik ve daima daha ileriye gitme ruhunun kendisidir. Tıpkı atalarımızın yaptığı gibi bir hedefe ulaştığımızda durup dinlenmek yerine gözümüzü daha yüksekteki yeni hedeflere dikmektir. İşte arkadaşlar, Kızıl Elma'nın binlerce yıllık hikayesi bu. Orta Asya bozkırlarında bir yurt arayışıyla başlayıp, bir cihan imparatorluğunun fetih parolasına, oradan da modern Türkiye'nin bilim ve teknoloji hedeflerine dönüşen bu büyük ülkü, aslında Türk milletinin hiç bitmeyen dinamizminin ve daha iyiye ulaşma arzusunun özetidir. O, geçmişten aldığı ilhamla geleceği şekillendiren, yaşayan bir ruhtur. Peki, bu anlattıklarımdan sonra size sormak istiyorum. Sizin kızıl elmanız nedir? Hayattaki en büyük hedefiniz, ulaşmak istediğiniz en yüce ideal ne? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tarihi yolculuğu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.